Dehşetin adresi Ankara. İddiaya göre bir grup işçi kendilerini korkutan çoban köpeğini araçlarıyla ezdi. Köpeğin sahibi çobansa pompalı tüfekle ateş açıp işçileri yaraladı. Bu defa işçiler çobanın peşine düştü, araçlarıyla onu da ezmeye çalıştı. İhbar üzerine yetişen jandarma gelmese bu kavga kim bilir nereye gidecekti.
Gediklerin arabası.
Köpeği öldürülen çoban işçileri pompalı tüfekle yaraladı. İşçiler de çobanı kamyonetle ezmeye çalıştı. Jandarmanın müdahale ettiği olayda yedi kişi yaralandı. Olay dün sabah saatlerinde Ankara'nın Haymana ilçesinde yaşandı. Eski Kışla köyünde yol yapım çalışması yapan işçiler havlayan bir çoban köpeğini kendilerini korkuttuğu gerekçesiyle iddiaya göre otomobille ezdi.
Yani adamın arabası. Bu da Gediklerin Osman Çelik'in arabası.
Bunun üzerine köpeğin sahibi olan çoban Osman Özcan'la işçiler arasında kavga çıktı. Öfkelenen çoban kendisine saldıran işçilere pompalı tüfekle karşılık verdi. Saçmaların isabet ettiği üç işçi yaralandı. Daha sonra işçilerin tümü araçlarına binip olay yerinden kaçarak uzaklaştı.
Üzerine Sağda
Ortalık tam yatıştı derken işçiler bu kez kamyonetle olay yerine yeniden geldi ve Özcan'ı ezmeye çalıştı.
Canını kurtarmaya çalışan Özcan, Seyit Yıldırım idaresindeki otomobile sığındı. Şirket çalışanları kasıtlı olarak kamyonetleriyle Yıldırım'ın sürdüğü otomobile çarptı.
Arabadan inen işçiler bu kez Osman Özcan ve olay yerine gelen babasıyla birlikte arabada bulunanlara taşlı sopalı saldırı gerçekleştirdi.
Şurada da işte zaten Osman yerde yatıyormuş.
İhbarı alan jandarma kavgayı güçlükle sona erdirdi.
Şarampola yuvarlanan araba da adamların arabası.
Olayda çobanın sığındığı araçtaki çocuk da dahil olmak üzere yedi kişi yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı ve olaya karışanlar gözaltına alındı.